Dolcan abi ben de iyiyim. Merhaba. Ne haber? Geçmiş çıkışta var mı? Final kon. Merhabalar. Teşekkür ederim. Siz neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda. Sağ olun. Göremiyorduk. Evet, aynen. Aynen. Hep bir yerin çıkışında denk geldik. O yüzden çok sohbet edemedik. Nasılsınız? Teşekkür i̇yi misiniz? Deriz. Iş, Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. iyiyim. Her şey yolunda. Yeni bir işe başlıyoruz şimdi Çok yakında çekimlerimiz başlayacak bu hafta içinde. Dizi, evet. Kara Tahta adında TRT'ye. Onun heyecanı içindeyiz. Çalışmaları başlayacağız. Size? Sürpriz olsun. Zaten çok yakında yayınlanacak. Beraber izleyeceğiz. O yüzden sürpriz olsun. Ben şimdi çok bir çok vermeyeyim. Zeki Demirkoz'un filmi olacaktı. Onun hakkında da birazcık konuşursak. Evet çektik. Çekimlerimiz bitti. Hayat ismi. Muhtemelen seneye e, vizyona girecek diye düşünüyorum ama tam net olarak bir tarih veremiyorum. Çok güzel geçti. Benim için çok güzel bir deneyim ve tecrübe oldu gerçekten. E, Zeki Demir birlikte çalışmak. E, çok keyifliydi. Bakalım. Ben de merakla bekliyorum. E, son olarak bir de yazın evin içerisinde haberler var. Ne hakkında? Evleneceğimiz düğünde. Arkadaşlar <laughs> öyle bir şey yok çok teşekkür ederim kolay gelsin oyun başlıyor şimdi gireyim sonra konuşuruz olur evet, evet. mu? Çok teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun. çok sağ olun olmuş <laughs>